Yani bir taraftarın sahaya inmesini tavsiye etmiyoruz. Asla da böyle bir şey, bugüne kadar da düşüncemiz olmadı ve bunu olumlamıyoruz.
Hatta protesto etmeniz lazım Faruk Başkan. Yani biz bu yapılan uçan tekme olayını protesto ediyoruz, kınıyoruz demeniz gerekmez mi? Bu şiddet, şiddet her koşulda yanlıştır.
Bakın, bakın ben ben taraftarın sahanın içine girip böyle bir eylem yapmasını tabii ki tasvip etmem, kınarım yani. Böyle bir sorunumuz yok bizim.
Ha, kınayın.
Sayın Başkan.
Yani
Sayın
Adam neden olduğunu
ama
Başkan.
anlatıyor. Neden olduğunu, sebebini anlatıyor.
maalesef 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 e, futbol e, konuşanlar veya e, yorumcular olayın sonucuna bakarak değerlendirme yapıyor.
Evet.
Tabii ki sonucunu kınıyoruz.
Sayın Başkan. Sa- Sayın Başkan.
Sonucunu kına ben kınadım.
Sayın Başkan.
E, taraftarın sahaya girmesine tepki gösteriyorum, kınıyorum.
Sayın Ankaragücü Kulüp Başkanı. Kaç yıldır başkansınız bilmiyorum.
Bu sonucu değiştiriyor mu? Kararları değiştiriyor mu?
Duyuyor mu beyefendi? Sayın Başkan, Sayın Başkan iyi akşamlar.
Ahmet Çakar konuşuyor Faruk Bey.
Ankara Gücü Kulüp Başkanı telefonu açıp da Beşiktaş genç oyuncusu Oğuzhan'a sonra da bana göre çok iyi maç yönetmiş hakem Mete Kalkavan'ı işi yıkarsa adama derler ki hırsızın hiçbir suçu yok.
Alo.
Ben sizden şunu beklerdim. Bugün sahada yaşanan çirkin olaylardan dolayı Beşiktaş Kulübü ve oyuncularından Ankaragücü Kulüp Başkanı olarak özür dilerim diyeceğinize sokakta hiç kimsenin tanımadığı Oğuzhan adlı gencecik bir oyuncuya yıktınız. Bir de bana göre oldukça başarılı yönetmiş, doğru bir penaltı vermiş, Mete Kalkavan'ın günah keçisi ilan ettiniz, kınıyorum sizi.
Bakın, siz kınayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Burada zaten orada her türlü şeyi söylüyorsunuz. Biz burada sahada, statta adım adım izliyoruz. Burada bir kere orantısız kararlarla ilgili, ilgili hakemin bir şey var. O da değil. Ben bak bak
Hayır, orantısız falan değil. Bana göre Mete Kalkavan oldukça iyi maç yönetti. Orantısız falan kararlar vermedi. Eski bir hakem abisi var söylüyorum.
o o o o, o sizin sizin o sizin o sizin o sizin yorumunuz.
Bana göre on üzerinden dokuz.
O sizin yorumunuz olabilir.
E, tabii ki benim yorumum önemli. Benim yorumum önemli.
Bakın
A, hayatında hakemlik yapmamış Ankaragücü Başkanı'nın yorumu önemli olacak.
bizim de kar, bizim
yirmi beş senesi hakemlik yapmış adamın mı?
bakın bakın
Bu bir. Velev ki hakem hata yaptı.
bakın
Hiçbir hakem kararı, hiçbir hakem kötü yönetimi sağdan atlaya, sahaya atlayan bir çakalın uçan tekme atmasına izin vermez Sayın Başkan.
bakın bakın biz biz e, sahaya giren taraftarın yaptığı eylemi kabul etmiyoruz ve kınıyoruz.
Sevgili Başkan, ilk olarak onu diyeceksiniz.
Bu doğru değil. Bu Ankara Gücü'ne zarar verir.
Ben sizden Beşiktaş Kulübü'nden özür bekliyorum.
Bir dakika. Bakın benim ne diyeceğime siz karar veremezsiniz. Ben benim ne diyeceğimi ben söylerim diyeceksiniz. Ben e, şey miyim? Sizin onay makamınız mıyım?
Yo ama bağlandınız madem, ben de size tavsiyede bulunuyorum Sayın Başkan.
Ben sizin onay makamınız değilim. Tamam.
Sizin belki...
Ben sizin onay makamınız değilim. Ben burada gördüklerimi ve yaşadıklarımı söylüyorum.
Ya neyi gördü kardeşim, ben gördüğümü söylüyorum.
Bu kadar, bu, bu kadar.
Adam atladı, uçan tekme attı. Beşiktaş Kulübü'nden oyunculardan özür dileyeceğine ahkam kesiyorsun bize.
Ben kınıyorum onu diyorum. Ne?
Bir dakika, ben onu kınadığımı söylüyorum size.
Önce onu diyeceksiniz. Yok allem kullem Oğuzhan genç oyuncu hakem.
Sakin başkanım, sakin. Hocam sakin.
Yapmayın bunu ya. Daha genç bir başkansınız
Hocam sakin. Hocam
Bakın maçtan
ya.
sakin.
sonra siz maçtan sonraki ma, bakın
Siz daha, siz daha ilkokul bire giderken biz sahalardaydık. Ben ve arkadaşlarım.
Hocam bir sakin olalım hocam.
bakın bakın siz maçtan sonra maçtan sonraki maçtan sonraki
Belki de anaokulu bilmiyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
olaylarla ilgili değerlendirmesi. Ben de diyorum ki taraftar içeri girmesi ve tekme atmasını kınıyorum diyorum. Daha nasıl somut?
Beşiktaş Kulübü'nden özür diliyor musunuz? Alo.
Efendim duyamadım sesinizi.
Beşiktaş Kulübü'nden özür diliyor musunuz? Bir oyuncusu darp edildi.
Tabii ki dilerim Beşiktaş Kulübü'nden niye özür dilemeyin? Beşiktaş Kulübü'nün ne suçu var yani? Tabii ki özür dilerim.
E ama benim dememle değil. Benim dememle değil.
Güzel güzel ama.
Sizin içinizden gelmesi lazım.
Ama o başkan, başkan güzel söyledi şimdi.
Tabii içinden gelerek özür dilerim. O taraftarın gidip Beşiktaş'ın içine girip bir futbolcuyu tekmelemesinden dolayı tabii ki Beşiktaş, ben onu dilerim.
Heh. Tamam. Güzel. Tamam.
Ahmet Nur Çebi Beşiktaş Başkanı benim nasıl bir yapıda olduğumu bilir. Bu anlamda bir sorunumuz yok.
Tamam. Güzel.
Ama ma- maalesef olaylar e, bu hale gelmesi konuşuluyor. E, gergin bir maç nihayetinde ve maçtan önce de söyledim.
Kalabalığı getirseniz ekrana.
Hakemlerle ilgili de olumsuz bir şey konuşmadım. Büyük bir hassasiyetle yönetilmesi, ger, maçın gerilmemesiyle ilgili hakemleri ve federasyon dikkate davet ettim. Yani bunu yapmayın yani.
Ya ama hakem iyi maç yönetti başkan.
Sana göre hocam öyle.
Sayın Başkan hakem iyi maç yönetti.
Tam sana göre yönetti ya.
Tamam, size göre iyi yönetti. O sizin yorumunuz.
Ama Apo abiye göre kötü yönetti mesela.
Ya o, ben
Apo abi.
Teşekkür ediyorum.
ben.